Evet, R K S R S bir X Pro. Müşterimizin şikayeti, direksiyon zor dönüyor. Kıtırtı geliyor, sanki bir şey kırılır gibi böyle. Hissiyat o şekilde dedi. Biz de baktık tabii yağsızlıktan. Gördüğünüz üzere bilyeler ezilmiş. Teker teker döküldü bilyeler. Özellikle alt bilye <clears throat> daha çok basınç biniyor. Bu üst bilye yağlanmamış. Yani yağlanmamışın, yağlanmamasının sebeplerinden biri de bakımlarını aksatmak. Yani arada bir bakım yaptırmak lazım. üç dört ayda bir tamirciye uğrayıp buraları yağlamak lazım. Alt bilye değişimi yapacağız. Yağlayıp takacağız. Müşterimize geçmiş olsun. Bakın altta hiç bilye kalmamış. Bu ön düzen furş takımını arada yağlattırın.